bana dedi ben bir buçuk milyar, bir buçuk milyar kredi kartı çektim. Peki sen üç, iş milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde az kal çocuklar açtı, sen para vermiyorsun. Sana tut, hep bitiyor. Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini iman... Efendim, eve gittiğim zaman... Her şey kapanıyor. Hala sana nanadı, yatır diyatırdı bana verdi dedi. Yatırdı bana verdi dedi. Al bunu zünün içinde yap ki e, şifa olsun. Ben hata işte. Konuşmama izin verir misin? Önce konuşmama izin ver. Benim ama kendisi yatır getirdi bana verdi. Önce bir konuşmama izin ver. Ama haklısın. Yapma yalan söyle. Allah senin Allah ben sen ben versin. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Ne gerçek yap. Ben gerçek söyle. Yalan söyleme. Sen kendini zannet. 7 milyar. Eğer benim iki milyar... Ve evet Şevik Bey, size ben şunu sormak istiyorum. Sizin iddianız, size büyü yapıldı. Bu nedenle de eve girmek istemediğiniz şekilde evet. öyle mi? Aynen de öyle efendim. Yani siz, size büyü yapıldığı için mi evinize gitmek istemiyorsunuz? Evimi... Onlardan uzak... Nere nere saçına sapan konuştum efendim. İnsanın ağzının Efe... geçmez. Nere... Anam Basındım. diyor, anam diyor çocuğa bakma. Bir susar mısın? Bağırma bana. -"Bana mı sen kadınlara bağırıyorsun?" -"Oğlum bir şişler misin ha?" -"Tamam bağırma bağırma, bağırma. sesini yükseltme." -"Kadınlara bağırsın sen." -"Şefik." -"Sen bana bağırsın, şaka yoksun." -"Şefik Bey yani siz diyorsunuz ki..." -"Bana büyü yapıldığı için ben eve gitmiyorum, evden soğudum." -"Bana büyü yapıldığı için ben konuşamıyorum, çenem kayıyor öyle şefik mi?" -"Bunun yüzünden..." -"Bir sefer intihara kalkıştım." -"Sen falan öyle bırak." -"Yani..." At orama getirdi. Bırak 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 bırak. O Ailemden etti, annemden etti, sürelemden etti. Sen bana anlatma. Sen bana anlatma. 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 Bir dakika. Fik. Şefik. Bana el kaldırma namussuz. Şefik. Bir saniye. Bana el kaldırma. Bir saniye, bir, saniye. bir dakika, bir dakika. Kendini, bir dakika. kendini numara Hanımefendi. için yere vurma. Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Ama Bak. beni bana yorumak ben almasın. Beni dinliyor musunuz? Hanımefendi, beni dinliyor musunuz? Lütfen. Şevik Bey, sakin olabilecekseniz devam edelim. Olamayacaksınız, ben size alacağım sütüden. Sakin olabilecek misiniz? Şevik Bey, sakin olabilecek misiniz? Konuşmasa? Sakin olabilecek misiniz?